YAZILIYA Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 11. sınıflar 1. dönem 1. Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı soruma ve daha fazlasına yazılıdayım.net adresimizden ulaşıp kendinize çözebilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuzda bize bazı görseller veriyor. Bu görsellerde ayının nerede olduğunu işaretlememiz isteniliyor. İlkine baktığımızda Der Bär ist auf über dem Stuhl. Stuhl sandalye demektir ve ayı sandalyenin neresinde arkadaşlar? Üzerindedir. Auf'la über ikisi de üzerinde anlamına gelecektir ama ikisinin arasında bir fark var. Über'de arada boşluk söz konusu. Eğer arada boşluk yoksa arkadaşlar o zaman auf diyeceğiz ve burada da arada boşluk olmadığından dolayı buraya auf dememiz gerekiyor. Der Bär ist auf dem Stuhl, sandalyenin üstünde olduğunu söylememiz gerekiyor. Diğerlerine Stuhl denilmiş. Stuhl sandalye demektir. O yüzden bir yanlışlık olmuş. O yüzden bunları düzeltelim arkadaşlar. Gerek yok. Devam edelim diğer ifademizle. Der Bär ist unter hinter dem nokta nokta şeklinde ifade edebiliriz. Burada unter ne demektir arkadaşlar? Unter altında demektir. Hinter ise gerisinde olacaktır. Gerisinde ve burada altında olarak söyleyebiliriz. Ve altında olduğundan dolayı unter deyip geçiyoruz. Der Bär ist an neben deniliyor. An burada arkadaşlar üzerinde demektir. Neben ise yanında demektir ve yanında olduğu için dolabın neben diyoruz. Buraya bakalım. Ayı şu an neresinde? Önünde arkadaşlar. In dediğimizde içinde, vor dediğimizde önündedir. Önünde olduğu için de vor'u işaretledik. Sıra geldi diğer bölümümüze. Bu bölümümüzde de bize bazı sıfatlar veriliyor. Bu sıfatların karşıt anlamlarını, zıt anlamlarını eşleştirmemiz istenilmekte. Şimdi bakalım. Billig veriliyor. Billig ne demektir? Ucuz demektir arkadaşlar. Ve ucuzun zıttı ne olacaktır? Tabii ki de pahalı olacaktır. Pahalı da burada teuer demektir ve pahalı olarak 1 ile B'yi eşleştirebiliriz. 1'in yanına B yazalım direkt. Schön güzel demektir. Karşı tarafta çirkini arayacağız ve hässlich de arkadaşlar çirkin demektir. C'yi de 2'ye yazmış olalım. Kurz burada kısa demektir. Kısanın tersi de uzun olacaktır ve uzun da burada lang demektir. Buraya da E'ye de uzun şeklinde söyleyelim lang'ı ve E'yi de 3'e yazmış olalım. Groß büyük demektir. Büyük olacaktır ve karşıda küçüğü arayacağız ve klein da küçük demektir arkadaşlar. Buradaki D'yi de eşleştirelim. Karşıtlarıyla eşleştiriyoruz çünkü. Hell ne demektir? Parlak demektir. Aydınlık, parlak anlamındadır. Burada da karanlığı arayacağız. Dunkel de karanlık demektir.
Bunu da A ile eşleştirmiş olalım böylelikle ve ikinci bölümümüzü tamamladık. Diğer bölümümüze geçelim. Burada da kelimelerin anlamlarını yazınız deniliyor ama bu kelimeler oldukça önemli kelimeler. Bunlar sınavda karşınıza kesin çıkacaktır. Buraya bir yıldızımızı atalım. Bunlar ev tipleridir arkadaşlar ve şu anki konularınızda da bunun olduğunu biliyorum. O yüzden de buraya bir dikkatinizi vermenizi istemekteyim. A'ya bakalım. Hochhaus. Hochhaus ne demektir? Gökdelen demektir. Çok katlı bina anlamındadır. Gökdelendir yani. Gökdelen yazalım. Hochhaus gökdelen demektir. Wohnmobil ise mobil evdir arkadaşlar. Yani nedir o da? Karavandır. Einfamilienhaus ise nedir? Müstakil ev demektir. Müstakil ev olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Doppelhaus'ta Doppel burada double anlamındadır İngilizce'deki. O yüzden de çift katlı ev şeklinde söyleyebiliriz. İki katlı ev. Reihenhaus ise sıralı ev anlamındadır. Sıra ev olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde çevirdiğimizde bu şekilde çevirebiliriz. Bunlar da oldukça önemlidir. O yüzden bir yıldız daha atalım. Hatta bir tane daha atalım. Oldukça önemli bir bölümümüzdü. Bilmenizde bunlara fayda var. Sıra geldi diğer bölümümüze ve bu bölümümüz de bir önceki bölümümüzle ilişkili, alakalı ve bu da aynı şekilde oldukça önemli. 3 tane yıldızımızı da buraya atalım arkadaşlar. Buraya da gene oldukça öneminizi vermenizi istemekteyim. Burada da bize odalar veriliyor ve açıklamaları yapılıyor. Hangi açıklama hangi odaya aittir onları eşleştirmemiz isteniliyor. Wir baden, duschen und putzen unsere Zähne dort. Burada biz ne yapıyoruz? Duşumuzu alıyoruz arkadaşlar. Banyoya giriyoruz ve dişlerimizi fırçalıyoruz. Biz hangi odada yaparız bunları? Tabii ki de banyo odasında. Banyoda yaparız yani. Bu da nedir? Badezimmer'dir arkadaşlar. Bu yüzden de C'yi yazdık hemen. Mein Vater arbeitet dort. Benim babam burada çalışır deniliyor. Nerede çalışabilir? Tabii ki de çalışma odasında çalışabilir. O yüzden de Arbeitszimmer dememiz gerekiyor. Zimmer oda demektir. Hayır, hiçbir şey bilmiyorsanız bakın arbeitet gördünüz. Burada ne var? Arbeit. Çalışmakta, çalışma odası. Direkt mantık kurarak dahi yapabilirsiniz. O yüzden dikkatinizi toplayın. Meine Mutter kocht dort. Annem burada yemek pişirir deniliyor. Bakın kocht yemek pişirmek anlamında. Nerededir? Burası da tabii ki de mutfaktadır arkadaşlar. E'yi de eşleştirmiş olalım. Bakın kocht Küche. Gördüğünüz gibi gene pişirmek ve mutfak birbirine benzer sözcükler. Buradan da akıl yürütebilirsiniz. Wir sitzen dort zusammen und sehen fern. Biz burada televizyon seyrederiz ve otururuz deniliyor. Neresidir burası? Tabii ki de arkadaşlar oturma odası olacaktır. Wohnzimmer'de oturma odası, A'yı da eşleştirdik.
Devam edelim sonuncusuna. Meine Eltern, Eltern ebeveyn demektir. Yani anne baba anlamında. Meine Eltern schlafen dort. Benim anne babam, ebeveynlerim burada yatarlar. Nerede yatacaklar? Yatak odasında. O yüzden de Schlafzimmer diyoruz. Bakın yatmak, yatak odası. Cevabımız D, eşleştirmiş olalım. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından 5. sorumuzla devam edebiliriz. 5. sorumuzda bize bir ilan veriliyor ve bu ilanla alakalı doğru yanlış sorularını yapmamız istenilmekte. İlanımıza bakalım. Ein Familienhaus in Köln. Ne demektir? Müstakil bir ev. Nerede? Köln'de arkadaşlar. Ein Familienhaus mit Garten ve bahçeliymiş. Bahçeli bir müstakil ev. Vier Zimmer yani 4 odası var. Two Bader, iki tane banyo, two diyorum pardon arkadaşlar. Zwei Bader, iki tane banyosu varmış. Ein Küche, bir mutfağı varmış ve zwei Toiletten, iki tane de tuvaleti varmış diyebiliriz. Miete monatlich ise arkadaşlar aylık kirası anlamında olacaktır. Kirası da verilmiş orada ve rufen Sie an deniliyor. Yani bizi arayın deniliyor ve numaraları verilmekte. İlk doğru yanlış sorumuza bakacak olursak Das Haus hat keinen Garten. Haus yani ev bahçeye sahip değildir deniliyor. Yanlıştır. Bahçeye sahip arkadaşlar. Bahçeli. Keinen olumsuz demektir. Olumsuz olacaktır. Bu yüzden de evin bahçesi yoktur anlamında. Ama evin bahçesi olduğu için bu ifademiz false yani yanlıştır. Das Haus hat vier Zimmer. Ev 4 odaya sahiptir. Evet, baktığımızda evin 4 tane odası var. Richtig yani doğrudur. Das Haus hat zwei Schlafzimmer. Evin iki tane yatak odası vardır deniliyor ama yatak odası ile alakalı bir bilgi verilmemekte bize. Bu yüzden de böyle bir şey diyemeyiz. Buna da false yanlış diyeceğiz. Das Haus hat eine Küche. Ev bir tane mutfağa sahiptir. Evet, bir tane mutfağa sahip. O yüzden richtig doğru demiş olalım. Das Haus hat eine Toilette. Sadece bir tane tuvaleti vardır deniliyor. Yanlış, iki tane tuvaleti var. O yüzden bu ifademizde false yani yanlış olacaktır. Ve 5. sorumuzu da tamamladık. 6. sorumuza geçebiliriz. 6. sorumuza gene bize resimler veriliyor. Ve bu resimlerle alakalı doğru yanlış sorularını yapmamız istenilmekte. Fotoğrafa bakıyoruz ve ardından ifadelerimize geçiyoruz. Die Vase ist auf dem Teppich. Vase ne demektir arkadaşlar? Vazo demektir. Ve burada vazo halının üstünde midir diye sorulmakta. Auf üstüne demektir. Halıya bakalım, vazoya bakalım. Alakasız. O yüzden bu nedir? False'dur arkadaşlar. Pardon, pardon. Vazo buradaymış. Bu lamba pardon. Vazo burada olduğu için ve halının üstünde olduğu için arkadaşlar halıyı şu şekilde altına düşünecek olursak altında olmuş olsun. O yüzden richtig doğru olacaktır. Der Wecker ist auf der Komodin. Burada Kommode de komodin anlamındadır. Wecker ise saat demektir. Ve saat komodinin üstünde midir arkadaşlar? Evet, üstünde gördüğünüz gibi. O yüzden burası da doğru. Richtig. Die Kommode ist zwischen dem Bett und Schrank deniliyor. Schrank dolap, Bett de yatak demektedir. Ve komodin arkadaşlar yatakla dolap arasındadır deniliyor. Bakalım yatak, dolap, komodin. Evet, doğru. Richtig. Devam edelim. Der Teppich ist vor der Kommode. Komodinin neresinde? Vor neydi? Önünde demekti. Komodinin önünde halı vardır deniliyor. Evet, komodinin önünde halı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu da doğru olacaktır. Die Bücher sind auf dem Regal. Regal raf demektir. Bücher kitap demektir ve kitaplar raftadır. Rafın üzerindedir deniliyor. Ve gördüğümüz gibi bu da doğru bir ifade olacaktır. Hepsi de böylelikle doğru çıkmış oldu. Ve sıra geldi son sorumuza. Bu sorumuza da kelimeleri Türkçe'ye çevirmemiz istenilmekte. Bakalım Almancasına. Der Spiegel ne demektir? Ayna demektir. O yüzden Türkçesine ayna yazalım. Die Uhr ise arkadaşlar saat demektir. Saat yazalım. Das Kissen ise Kissen yastık demektir. Bunları bilmekte fayda var. Der Tisch ise zaten biliyorsunuzdur, 9'da öğrendiniz. Masa demektir. Der Gasherd ise gazlı fırın anlamındadır arkadaşlar. Gazlı fırın şeklinde yazmış olalım. Die Waschmaschine, zaten bunu hani tahmin yürütebiliyorsunuzdur. Waschmaschine demek ki nedir bu? Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi Türkçesi olacaktır. Die Spülmaschine yukarıdaki çamaşır makinesi ise aşağıdaki de bulaşık makinesidir. Bulaşık makinesi şeklinde söyleyelim. Das Bett ise yatak demektir arkadaşlar. Zaten üstte de söylemiştik yatak olduğunu. Der Sessel ise koltuk demektir. Koltuk olarak söyleyebiliriz. Ve sonuncusuna der Teppich'e bakalım. Bunu da zaten yukarıda söylemiştik. Ne demekti bu? Halı demekti. Buraya da halı yazalım. Ve bize verilen kelimelerin Türkçelerini de yazmış olduk. Böylelikle son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Ve bu yazılı soruları, yazılı videolarındaki sorular size yetmiyorsa, daha fazla soruyu tarayıp daha fazla çalışmak istiyorsanız da yazılıdayım.net adresimize girerek gene her sınıfın her dersinin yazılı sorularını orada bulabilirsiniz. Dilerseniz indirip kendiniz de çözebilirsiniz arkadaşlar. Yazıcıdan çıkarırsanız benim gibi aynı bu şekilde çözersiniz. Kendinize de 40 dakika süre verin ve kendinizi böylelikle sınamış olun. Çok konuştum. Burada bitiriyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sınavdan kaç aldığınızı da yorumlara yazmayı unutmayın.